Sayın Cumhurbaşkanım, bundan tam yirmi bir yıl önce zat haliniz milletimize yeni yüz bin konutun müjdesini yine böyle bir günde vermiştiniz. O gün bu müjde bugüne kadar Türkiye'de ve dünyada gerçekleştirilmiş bir şey değil. Ama biz bunu başaracağız demiştiniz. Siz bu sözü verdiğinizde dudak bükenler, bu iş olmaz, başaramaz diyenler olmuştu. Ama her zamanki gibi sizin liderliğinizle Türkiye o konutları söz verdiği tarihte bitirdi ve vatandaşlarımıza teslim etti.
İstanbul'un Başakşehir ilçesi Kayabaşı Mahallesi'nde Yüzyılın Konut Projesi kapsamında beş yüz bin sosyal konutun temelleri düzenlenen törenle atıldı. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, kentsel dönüşüm çalışmalarını bir vatan müdafası olarak gördüklerini belirterek depremzede vatandaşlarımız evlerine bir dakika bile erken kavuşsun diye dört yüz elli üç bin konutu yıl sonuna yetiştiriyoruz dedi.
O günden bugüne geldiğimizde Türkiye tarihin en yüksek sosyal konut sayısına bir milyon yedi yüz kırk bin yuvaya ulaştı. Bu yolda hiçbir siyasi polemik bizi durduramadı. Hiçbir küresel kriz Türkiye'nin bu başarısına engel olamadı. Çünkü biz bu milletin evlatları olarak insanımızın ev sahibi olma hayalini gerçekleştirmek için yüreğimizle çalıştık. Bu eserlerin hiçbiri bizim için sadece birer bina olmadı. Yaptığımız her evin temeline hizmet aşkını, her tuğlanın harcına memleket sevdasını kattık. Annelerimiz deprem korkusu yaşamasın dedik. Yavrularımız güvenle büyüsün dedik. Ve bunun içinde kentsel dönüşümü bir vatan müdafası olarak gördük. Bugün biz bu alanda konuşurken seksen bir ilimizde kentsel dönüşüm projelerimiz hız kesmeden devam ediyor. Deprem bölgesindeki iki yüz bin emekçi, işçi kardeşimiz saatte yirmi üç evi teslim ediyor. Depremzede kardeşlerimiz bir dakika daha evlerine erken girsin diye dört yüz elli üç bin konutu yıl sonuna yetiştiriyor.
Kurum, Türkiye genelinde devam eden konut üretimi ve dönüşüm projelerine de dikkat çekti.
İzmir'de, Balıkesir'de ve Bilecik'te afet konutlarımız yükseliyor.
İşte tüm bunlar devam ederken bugün yine millete umut olmaya, yuva kurmaya devam ediyoruz. Hedeflenen konut sayısıyla yüz yılın konut projesini, beş yüz bin sosyal konut hamlesini hayata geçiriyoruz. iki milyon vatandaşımızı güvenli, dayanıklı yuvalara kavuşturuyoruz. Ayrıca İstanbul'da ilk kez hayata geçireceğimiz on beş bin kiralık konut uygulamasıyla yeni bir dönemi başlatıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün burada sadece binaların değil, geleceği inşa eden bir devletin kalbi yine devletine güven dolu bir milletin hikayesini de yazıyoruz. Biz bu topraklarda evsiz kalanı ev sahibi yapan bir devletiz. Biz bu coğrafyada yıkılanı yeniden ayağa kaldıran bir milletiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde başlatılan projelerin hız kesmeden sürdüğünü vurgulayan Kurum, kim ne derse desin, kim hangi gündemin peşinde koşarsa koşsun, tıpkı deprem bölgesinde olduğu gibi bu dev projemizde de temellerimizi atacak, vatandaşlarına yuvalarını teslim edeceğiz. beş yüz bin yeni yuvamızın aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum dedi.
İnşallah nice yıllar sizin liderliğinizde Sayın Cumhurbaşkanım, yüz binlerce yeni yuva kurmaya, Türkiye'nin yegane umudu olmaya devam edeceğiz. Kim ne derse desin, kim hangi gündemin peşinde koşarsa koşsun, tıpkı deprem bölgesinde olduğu gibi bu dev projemizde de temellerimizi atacağız. Vatandaşlarımıza, kardeşlerimize yuvalarını teslim edeceğiz. Ben bu duygularla sizleri hürmetle selamlıyor. Bu projede emeği geçecek, ter dökecek başta TOKİ Başkanlığımız olmak üzere tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyor. beş yüz bin yeni yuvamızın aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.